Gecenin bir yarısı saat 02:17. Kerem iş seyahati için geldiği şehirde yol kenarında eski bir motelde kalmaya karar verdi. Yorgundu. Yalnızca uyumak istiyordu. Resepsiyondaki yaşlı adam ona bir anahtar uzattı. Üzerinde solmuş bir numara yazıyordu. 230.
Üçüncü kat tadilatta, orda kimse kalmıyor.
Kerem ne dediğini tam anlayamadan başını salladı ve anahtarı aldı. Asansör çalışmıyordu. Merdivenlerden çıktı. Koridorlar nem kokuyordu. Duvarlardaki çivilerde asılı olması gereken tablolar eksikti. Ama en ilginci odaların hepsi 20'li numaralardı. Ta ki en sona gelene kadar 230. Kapı açıktı. Hafifçe aralıktı. Kerem içeri girdiğinde fark etti. Bu oda hala biri tarafından kullanılıyor gibiydi. Yerde bir çocuk oyuncağı vardı. Televizyonun fişi çekilmişti ama ekran sanki yeni kapanmış gibi kararmıştı.
Ve tam kapıyı kapatacakken bir ses duydu.
Burası hala benim odam.